Huzuru mahşere varıldığında salih bir insan, iyi bir insan, iyi bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
İyi bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Cenab-ı Allah helalliğinizi ve şahitliğinizi kabul eylesin.
Amin.
Kabul eylesin.
Amin.
Kabul eylesin.
Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turcaun. Ol halikul eşbah ve kadirul ervah olan Cenab-ı Hak cümlemize medet ve inayet eyleye. Okunan Kur'an-ı Kerimleri kabrinde enis ve yoldaş eyleye. Kabrinden kalkıp da Burak üzerinde la zille illa zilli buyurulduğu günde sevgili Peygamber Efendimizin Livaül Hamdalı sancağı altında haşu cem eyle ya Rabbi.
Amin.
Allahümme salli ve sellim ala eşrefi nuru cemil enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah hasenatı, seyyiatını Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin.
Hayvan.